Bu adam korkutucudur. Tren raylarının üzerinde kollarını sallar. Bir sonraki anda bir insan trene dönüşür. Uçsuz bucaksız, karlı bir vahşi doğanın ortasındaki küçük bir istasyonda dar bekleme salonu dolup taşar. İnsanlar yoğun kar nedeniyle yaşanan tren gecikmelerinden şikayet ederken kollarını savurur, yüksek sesle bağırır. Ancak tek çalışan olan Jack kapıyı açmaya korkar. Sadece hayal kırıklığıyla iç çeker. Pencereden dışarı bakar ve bir sahil tatilinde olmayı hayal eder. Ama gerçek acımasızdır. Görev yerinde durmak zorundadır. Dışarıdaki yolcular ortalığı birbirine katar. Gürültü neredeyse çatıyı uçuracak gibidir. Yavaş yavaş akıllarını kaybederler. Jack'in başı şiddetle ağrır. Camın ardından onların çığlıklarını duyar. Kafası suçlamalarla dolar. Jack artık sınırına gelir. Çok öfkelidir. Hiç sabrı kalmaz. Tam o sırada yolcular bir tren sesi duyar. Trenin sonunda geldiğini sanırlar. Ama sesi çıkaran Jack'tir. Kulübesinden çıkar. Herkesin bakışları altında yürür. Jack rayların üzerine atlar. Sonra mucizevi bir şey olur. Derin bir nefes alır. Kollarını havada sallar ve bedeni gözlerinin önünde dönüşmeye başlar. Bir insan trene dönüşür. Herkes Jack'in kendini feda ederek tren olduğunu görür. Çok mutlu olurlar. Jack'ten onları eve götürmesini isterler. Ama Jack onları fazla sinir bozucu bulur. Motorlarını çalıştırır ve o gürültülü yeri geride bırakır. Okyanusa doğru hızla gider ve kendi mutlu hayatını yaşar.